Eee, diyet aslında bir sağlıklı beslenme programı uzmanlar tarafından ayarlanmış, düzenlenmiş, eee, kişiye özgü olarak yeterli ve dengeli beslenme programı diyebiliriz diyet için.
Peki sağlıklı bir diyet nasıl yapılmalı?
Sağlıklı bir diyet şöyle diye, diyelim. Aslında diyet kişiye özgüdür. Parmak izi gibi düşünebilirsiniz. Nasıl parmak izi herkesin farklıysa, e, diyet de öyle olmalı. Kişinin yaşam tarzına, alışkanlıklarına, biyokimyasal bulgularına, e, ve enerji alması gereken enerji miktarına göre ayarlanmış bir program olmalıdır.
Peki diyeti sadece zayıfla, zayıflamak için mi yapılır yoksa kilo vermek için ya da sağlıklı bir bedene sahip olmak için de diyet yapılır mı?
Eee, tabii. Aslında şöyle diyebiliriz, diyet olarak düşünmesek biraz daha sağlıklı beslenmeyi yaşamımıza dahil etmek gibi düşünebiliriz bunu. Alışkanlıklar, yeterli ve dengeli beslenme diyoruz biz buna. Kilo almak için de, vermek için de, eee, herhangi bir hastalığın tedavisinde de sağlıklı beslenme programını uygulayabiliriz.
Peki boy ve kiloya göre bir diyet listesi oluşturabilir miyiz? Mesela nasıl bir tavsiye verirsiniz?
Eee, dediğiniz gibi daha demin de benim de dediğim gibi, eee, kişiye özgü bir program ayarlıyoruz ve tam da üstüne bastığınız gibi çok doğru bir noktadayız. Çünkü boy, kilo, yaşam tarzı, eee, kişinin dediğim gibi biyokimyasal bulguları, herhangi bir rahatsızlığı var mı? Bunlar bizim için çok önemli ve biz bunların hepsini vücut analizi, eee, cihazımız var. Onunla tartıp ölçüp, eee, ona göre bir beslenme programı oluşturuyoruz. Yani kişiye uy- kişiye özel ve uygulanabilir olması gerekiyor bunun. Boyu, kilosu, her şeyi, her detayını anamnez alıp ona göre zaten uygulamak önemli.
Peki diyet çeşitleri nelerdir?
Evet, çok fazla diyet çeşitleri var. Hatta bazısının adını ben bile bilmiyorum <laughs> diyebilirim. Çünkü her an değişik bir diyet ortamı, eee, gündeme geliyor diyelim. İşte popüler diyetler, şok diyetler, emm, çok fazlasıyla diyet çeşidi var. Eee, tabii hepsine biz hakim olmaya çalışıyoruz. Şöyle hakim olmaya çalışıyoruz, insanları bilinçlendirmek adına. Çünkü, eee, daha demin de söylediğim gibi bir uzman tarafından ayarlanması gerekir ve kişiye özgü olması gerekir. Kilo vermek birazcık bizim için özellikle günümüzde çok sıkıntı hale geldi. Yani insanlar, eee, yaşam koşulları, çalışma koşulları, sedanter yaşam, yanlış beslenme, bunların hepsi bir araya gelince çok fazla kiloyu salgın bir hastalıkmış gibi hayatımıza dahil etti. E, bu da, e, sonra insanlar bir yandan paniğe kapılıp Çeşitli diyetlere başvuruyorlar ama biz tabii bunları önermiyoruz. Bizim için yeterli ve dengeli beslenme her zaman diyorum. Yeterli karbonhidrat, protein, yağ örüntüsü içerisinde vitamin, mineral hepsi bir arada olacak bir beslenme programı ayarlanmalı ve, e, böyle trend diyetler, popüler diyetler, işte şok diyetler, bunları biraz daha hayatımızdan uzak tutmamız gerekiyor. Kilo vermek adına değil, sağlığımızı da korumak ve kas kaybı, su kaybı yaşamamak adına.
Ee, peki mevsimsel diyet türleri nelerdir?
Tam zamanlı bikini diyeti. <laughs> Şu anda insanlar tatile gidecek ya da gelinlik diyeti. Ee, bunların adları çok fazla tabii. Çünkü tam zamanı, yaz geldi, işte evlenmek isteyenler. Ben birazcık işin esprisine geliyorum ama evlenmek isteyenler, hani gelinlik giyeceğim, çok kısa sürede kilo vermek istiyorum diyen var. Tatile gideceğim, bunun için, e, kilo vermek istiyorum diyen, diyenler var. Aslında mevsimsel diyetlerin tam zamanındayız şu anda. Çünkü kış döneminde hani kalın kıyafetlerin altında kaldığı için bir de gelin düğün zamanı olmadığı için çok fazla buna, e, rağbet olmuyor. E, bunlara dediğim gibi çok fazla panik halinde bireyler bunlara başvuruyor. Hızlı kilo kaybı önermediğimiz bir, e, diyet şekilleri diyebiliriz bunlara. Diyet türleri diyebiliriz. Aslında diyet türü de diyemeyiz. E, çünkü sağlığı ve birçok organı işlevini bozan tür, e, oldukları için, tür diyetler oldukları için ve insan sağlığını da gözetmedikleri için uzak durmaktan fa-, uzak durmakta fayda var.
Peki en faydalı diyet programı?
En faydalı diyet programı, e, kişiye özgü olmalı, tekrar söylüyorum. Kişiyi tanımamız gerekiyor. Onun boyu, kilosu, yaşı, e, yaşam tarzı, biyokimyasal bulguları, e, herhangi bir kilo alıp verme geçmişi, bunlar gibi birçok, e, kişinin hikayesini aldıktan sonra kişinin alması gereken enerji miktarına uygun, e, dediğim gibi yağ, karbonhidrat, protein ve vitamin, mineral destekli, bununla beraber yeterli sıvı miktarının ayarlandığı, günlük fiziksel aktivitenin de dahil edildiği bir program. Aslında bütünsel bir program, e, kişiye biraz daha özümsetmeye çalışmak bizim amacımız. Hani dediğim gibi yaşam tarzı haline getirmek, getirmelerini istiyoruz biz. Geçici olarak düşünmemek, biraz daha yaşama dahil etmek. Diyet programı değil de yaşam tarzı. Biz hep bunu istiyoruz aslında, e, genel olarak. O zaman daha az sorun yaşarız.
Ee, peki yazın, yaza girdik biliyorsunuz. Ee, şu anda önereceğiniz bir diyet formu var mı? Ya bir listesi mesela şunları şunları yemeliler sabah, öğle, akşam. Yazın özellikle uygulamalarını istediğiniz bir diyet programı var mı?
E, yazın aslında, e, şöyle, meyve çok fazla zaten. Çok çeşitli ve çok güzel meyveler artık. Hani tam meyve tüketim zamanı. E, ara öğünlerde meyvelerini ihmal etmesinler zaten. Bizim her zaman önerdiğimiz güne kahvaltıyla başlayalım mutlaka. Yumurta, peynir, herhangi bir durum, e, sağlıksal bir problemi yoksa bunları tüketmeleri, e, tam tahıllı ekmek, E, ara öğünlerde meyveler zaten çeşitlendi ve öğlen yemekleri, e, iki buçuk üçer saat aralıklarla aslında bir beslenme programı oluşturulmalı. Vücut ne çok aç kalmalı ne birden çok fazlasıyla doldurulmalı. Üç ara üç ana öğünü araya, e, yaşamımıza dahil edebilirsek ne kadar güzel olur. E, daha yazın zaten ağır yemekler çok da tüketilmiyor. Kışın daha çok ihtiyacımız oluyor çünkü soğuk hava daha çok kalori harcamadan dolayı. Yalnız yazın da sıvı tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, sıcak havalar, susuzluk vesaire derken, e, su tüketimine de dikkat etmeleri gerekiyor ve yine vücudun vitamin mineral dengesini de kaybetmemek adına dikkat edelim.
Ee, peki şimdi yaza girdik, meyve sezonu açıldı. Bazıları sürekli meyve yemek istiyor. Mesela hani yemek yerine meyve yiyeyim. Bu da doğru bir şey mi?
Genelde bunu karpuz, peynir, ekmek gibi yaşama dahil ediyorlar. E, neden olmasın arada ama porsiyon ölçülerine dikkat ederek. Tabii meyve derken hani bir porsiyondan kastımız mesela bir karpuz ince bir dilimdir. Hani oturup da dilimlerce ya da meyve, kilolarca meyve yemek doğru değil. Porsiyon ölçüleri bizim için önemli. Her zaman onu diyoruz. Hiçbir şey ne tamamen yasaklıyoruz ne tamamen serbest diyoruz. Bizim için porsiyonlar yani yeterli, dengeli. Yoksa sıkıntı değil. O porsiyonlar ayarlandıktan sonra tabii olur, neden olmasın.